Doğu Demirkol diline bu kez yaşam koçlarını, şifacıları doladı. Sinemaseverleri güldürmeye hazırlanan ünlü komedyen Yaşam Koçu adlı son filmini ekibimize anlattı.
Ne diyeceğim, bu evi arınma evine çevireyim mi?
Yaşam koçu dedin ya. 30 yaşına gelmiş, hala babasından harçlık alan bir adam için bayağı iddialı bir meslek bu.
Yine gündelik hayatlara dokundu, yaşam koçluğuna mizahi bir bakış sundu Doğu Demirkol, eğlence dolu son filmini Show Haber'e anlattı.
Son dönemlerdeki arınma, şifalanma tekniklerinde bir ganimet olduğunu gören buradaki ganimeti sömürme çabasıyla başlıyor.
Eğer gerçekten inanırsan olur dedin. 120 kiloydum, 135 kilo oldum.
Ünlü oyuncu başrolü Yağmur Tanrısevsin'le paylaşıyor. Yaşam Koçu filminin yönetmeni de Burak Kuka.
İnsanlar kendi hayatını şekillendirsin diye birilerine para veriyorlar. Girmeyelim mi yani?
Şimdi tabii bu filmden sonra biraz tepkiler olabilir.
Benim yaptığım her işte biraz tepki oluyor. Tepki olabilir ama niyetimiz kimseyi kırmak değil.
Kendinin en iyi versiyonu ol demedin mi?
Hani düşünce gücünü yükselt, içinde yaşamak istediğin eve odaklan, o evi düşün, o arabayı düşün. O araba sana günün birinde gelecek gibi bir öğüt veren, bana böyle bir öğreti veren kişinin oturduğu mesela 80 metrekare bir ev. Uygulamalı da göstermemiş bize.
Doğu Demirkol'un kendi yazdığı, başrolünde de oynadığı Yaşam Koçu filmi 12 Ocak'ta tüm sinemalarda.
Ne kadar ünlü varsa hepsinin yaşam koçu benim.